Duydum ki bizi bırakmaya azim ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen yağdeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay! Felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı valiyle yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun Etme Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun Etme Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İhsan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşke ediyorsun? Etme.